Çok heyecanlıyım çünkü bugün çok güzel bir seriye başlıyoruz. Yeni serimizin ilk videosu. Yeni serimizin konu başlığını arkadaşlarımızdan paylaş bakalım bebeğim.
Ta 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 ta. K K T C'deki evler.
Kuzey Kıbrıs'taki evleri geziyoruz arkadaşlar. YouTube kanalımızı açtığımız ilk günden bu yana bizlere çokça sorulan şeyler vardı. Ev fiyatları, kira fiyatları ve biz de sizler için bu seriyi başlatma kararı aldık. Gördüğünüz gibi şu an Girne bölgesinde Zeytinlik'teyiz. Zeytinlik'in üst tarafındayız. Bir tane villayı birazdan hep birlikte gezeceğiz. Sizlere detaylı bilgilendirme de yapacağız bu videoda. Kıbrıs'taki evlerle alakalı hiçbir sorununuz veya sorunuz kalmayacak.
Evet.
Ondan emin olabilirsiniz. Size tüm bilgilendirmeleri, ev alırken nelere dikkat etmelisiniz Kıbrıs'ta. E, efendime söyleyeyim, belli bir bütçeniz var. Bu bütçeyle nasıl bir ev alabilirsiniz? Bu videomuzun da konuğu Çağlar Davutoğlu olacak arkadaşlar.
Tekrardan, ne tekrardan?
Evet, alıştığınız üzere. Çünkü Çağlar şu an bir ev alma aşamasında, kendine bir ev alma aşamasındadır. O bir ev gezecek şimdi kendisi için. Biz de çocuğumuz geliyor. Hazır üç kişi olacak. Biz de neden bun, burada bilgilenmeyelim?
Neden yararlanmak?
Ye- Yeni ev mevzusuna girmişken biz de neden ağzımızın payını almayalım diyerekten geldik. Zeytinlik'teyiz. Hepinize şimdiden keyifli seyirler. Aşağı inip like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Ev gezmeye başlıyoruz. Hadi bebeğim, görüşürüz.
Gene gel.
Tamam, kaç gibi?
üç beş gibi gel.
Hadi bay.
Bye.
Evet arkadaşlar, geldik. Çağlar Davutoğlu da bizlerle birlikte ve içeriği hep birlikte gezmeye başlıyoruz. Sabırsızlandığınızı biliyorum. Çağlar, bir selam ver.
Selamun aleyküm millet, şaka. Hadi gelin.
<laughs> Hadi bakalım, başlıyoruz arkadaşlar.
Hangisini?
Kapımızı çaldık, ben buna bastım. Buradan herhalde içeriden görür bizi. Geç şeyden sen.
Hello, Özlem ablacığım nasılsın?
Merhabalar.
Ablacığım hoş geldin.
Bu tanıştırayım Alfa Emlak'tan Özlem abla.
Merhaba, selamlar, selamlar abla, selamlar.
Merhaba Özlem, memnun oldum.
Çok iyi.
Şöminecik de var ha.
Şömine de var.
Oo.
Şöminemiz
Bu gömme şöminedir.
Evet.
Siz Kıbrıslılar burada pastırma yaparsınız ama biz marş, biz marshmallow yapmak için.
Hmm. <laughs> Çok güzel.
Piya, piyano da var mı?
Oo. İçi, içi, içi ferah ha.
Bak bak bak.
Piyanomuz dahil değil.
İçi çok ferah.
Evet, çok güzel.
Beyaz tonlarından. Evet. Tam, tam
Yazların
Girişteki şey de
senlik.
vazgeçilmezi.
çok güzel. Ayakkabılık, vestiyer derler.
Evet, bu da çok güzel. Bu ayakkabılıktır herhalde.
Vestiyer, birlikte vestiyer.
Çok güzel.
Çok güzel. Işıklandırması falan da çok hoş.
V R F sistemimiz var.
Şey, şey.
Bunlar spor.
Mutfağa bakabilirsiniz.
Mutfağımız. Oo. Burada ne videolar çekerik ha? Hadi bu evi yavaştan.
Gayet güzel. Hadi aldık. Kaç paraydı?
<laughs> Çok güzel.
Orası sürpriz Çağlar Bey.
<laughs>
Onu sonra açalım.
Burayı sonra açayım.
Evet. Gerçekten evin içi böyle bir şeydir yani ha.
Buraya dikkatini çekmek isterim.
Çok beğendim.
Evet.
Ne var burada fark ettin?
Çok beğendim.
Dereceli.
Dereceli bir daha.
Buzluk.
Bütün şaraplarınızı koyun buraya.
Buraya koyacaksın. Vız. Çok güzel.
Buzdolabımız burada.
O buzluk değil, buzluk burada.
Yani ak akıllı. Ha, bu su değil mi?
<laughs>
O ne?
Ha, ha. Hmm. Şey, bu ev akıllı ev olarak geçer.
Biz zenginler. Buzluktan içmeyi suyu.
Ha, anladım. <laughs> Anladım, anladım.
<laughs>
Özür dilerim.
Bulunmaza bakabilirsin, ne kadar güzel.
Çok güzel.
Çok güzel. Tasarımını yapan çok güzel yapmış bu arada.
Bu arada gerçekten çok güzel.
Aa, okey.
Yani yani bir evin bence kullanışlılığıdır ön plana atan o evi.
<laughs>
Ve mutfağı bence bir evin bizim en çok vakit geçirdiğimiz yer neresi evde?
Mutfak.
Ve bizim şimdi geliyor arkadaş, bir tane böyle geniş bir eve daha ihtiyacımız var bizim.
Bana taşının direkt.
Direkt.
Evet, sen buraya al.
dört artı bir. Bu ev kaç?
Dört artı bir.
dört artı birdir yani.
Eee çocuğa da yeter, size de birinden influencer odası yaparız.
Evet. <laughs> Biri daha evet.
O kadar.
Evet, ben çok heyecanlıyım.
Güzel ama.
Devam edebilirim lütfen.
Bakalım yukarıya.
Nedir?
Oo. Kil, aa, kiler diyecektim ama değil.
Beni beni benden aldınız şu an. O en sevdiğim.
Çamaşır bulaş, bula, şey çamaşır kurutmadır herhalde onlar.
Aa çok iyi.
Aslında burası kiler odamızdır. Ama çamaşır odası olarak da kullanabilirsiniz.
Ha. Bir evin, bak sana ciddi söylerim Çağlar, dinle bunu.
Çok güzel.
Kileri varsa o ev olmuştur.
Evet.
Alıyorum.
Yaşanacak evdir.
Kileri varsa olmuştur o ev.
Çok güzel.
Çok güzel.
Burada ekstra buzluk var.
Burada da ekstra buzluk var.
Evet.
Evet.
Bebek de olunca çoğalacağımız için.
Evet.
Sütleri buraya.
Evet.
Çok mantıklı.
Sağıp
Burası,
Çok güzel.
sağıp.
burası gizli oda vibe'ı da var. Ha böyle dolaplarla açılır.
Ben bunu influencer odası yapardım kesin.
Çok güzel.
Kesin kesin sen çözerdin bu işi kesin bize.
Gizli gizli.
Çok beğendim
Evet.
Benimki aşağıdaymış arkadaşlar.
burayı.
Sizi yukarıya yollayacak. Bekleyin.
Şimdi ha, misafir odasıdır burası.
Bu dördüncü yatak odamız. Misafir odası, çalışma odası.
Hmm.
Çok iyi. Burayı
Ha, o bir üç yatak odası da üst kattadır o zaman.
Evet.
Çok güzel. Çok güzel.
burada tekrar dolap odası var.
Her klima da var.
Burada bir dolap odamız var.
Dolap da var.
Hmm, böyle şeyler alanlar
Çok güzel.
görelim bakalım.
Çok güzel. İçerisi dolap yani büyük ve geniştir de yani odanın ekstra şeyi de var. Balkonu da var herhalde. Hayır, bu oda benim.
Ne istersen güzel.
Ben burada ilham alıp videoları çok güzel editleyebilirim Çağlar.
<laughs> Ayıp ettin. Hepsi senin olsun.
Size bir şey söyleyeyim.
Hatta ben bura, bura Legolar bura.
Bu dolap odası beni sığmaz ama.
Le,
Ha.
Onun için siz takılın buralarda.
ben bura, ben bura Lego, ben bura buraya ışık koyup bura Legolar mı koymak, dizmek isterim. Buranın da arka planını gri yapmak isterim.
Olur. Neden olmaz?
<laughs> Çok heyecanlandım. Hapşıracağım.
Üst, üst kata gidelim.
Bu evin toplam metrekaresi üç yüz on metrekare.
üç yüz on metrekare.
üç yüz on metre.
Bebişim ben sonradan geleyim çünkü anca
Tamam. Tamam.
Evet.
gelirim.
Evet.
Tamam iki gözüm.
Avizecikler. Hmm.
Tasarımı çok güzel bu arada.
Evet, tasarımcısı, iç
Aşırı iyi.
Beğendim.
mimarı kim ise. Bölgemizin, bu bölgenin şeyin villaların adı, bölgenin adı nedir?
Burası Zeytinli.
Soracak olan onu bilirim, söyledim.
Tamam. Ee, bu evleri Aderans yaptı.
Şeyin site. Hı.
Ee, sitenin adı My
Evet. Evet doğru girişte evet doğru evet. Oo.
Burası ebeveyn yatak odamız.
İşte burayı size vereceğim, ebeveyn oluyorsunuz diye.
Bebeğim
Evet.
Evet.
burası bizim, merak etme. Çok güzel. Çok güzel. Oo, kendine has balkonu da.
Manzaraya bakabilir.
Otel odasından hallicedir yani ha.
Evet.
Bir şey söyleyeyim, havuzlu da görür burası.
Havuzu ve manzarasına bak.
Çok az pişman oldum.
Her odanın da manzarası var.
Bu odayı, <laughs> bu odayı size verdiğim için.
Arkadaşlar bu her odanın da bir manzarası var yani. Şaka değil. Manzara da manzara yani. Çok güzel.
Ben balkona çıkıyorum.
Gelin çıkalım hep beraber.
Oo.
Uuu der o.
Havuz gider buradan Girne'nin içine kadar yüzen havuzundan.
In, Infinity çok güzel.
Ya ya tamamdır.
Çok iyi.
İsterseniz şöyle yaparız. Karşıyı size alalım. Çünkü odayı paylaşamayacak da havuzları birleştiririk.
Ha bunu evet.
Olur. Buradan
Benden böyle
Ha, havuzları nasıl be?
selamlaşırız. Sesleniriz.
Ski yapacak buradan aşağı.
birleştir. Buradan böyleleme waterfall.
Ski. Ha.
<laughs>
Sövmedi arkadaşlar. Ski demeye çalıştı.
<laughs> Benim ilim.
<laughs> Buradan böyleleme.
Evet çok güzel.
Aşırı güzel.
Yani o bir odanın kendine has balkonu olması beni tavlar ya.
Burada gece
Mangal var aşağıda.
Detaylara. O, o beni ayrı tavlar. O daha sonradan geleceğimiz bir konu.
burada gece oturduğunu düşün.
Çok iyi. Bak manzaraya.
Çok güzel değil.
Çok güzel.
Manzarası çok güzel ya.
Bu tarafı dağ, o tarafı deniz.
Arkan dağ, önün deniz arkadaşlar. Bu çok güzel bir ayrıntı. Yani dağ ve deniz. Her yer doğayla iç içesiniz ve lüks. Yani doğa ve lüks bir arada diyebileceğimiz bir evdir yani ha.
Evet. Sadece lüks değil.
Şu an. Aynen.
Burası dolabımız.
Öyle bir kelime yok.
Dolabımız ne çıkacak acaba?
Su.
Evet, ben de heyecanla beklemekteyim.
Çünkü kapı kolu var.
Tuğman Bey'in eşi için.
Tamam.
Oh.
Oo.
Oo aşkım.
Evet. Evet. Aradığım mutluluk çok güzel.
Özel özelin camdan olan şey çok farklıdır.
Gitti benim ev başkasına.
<laughs>
Al işte. <laughs> Ben almadan.
Hani da bu oda bizimdi.
Çok güzel.
Bu oda hani da bizimdi. Evet çok güzel gerçekten.
Buyurun.
Oo.
Buradan bile zenginlik. Bak basan bak. Zenginlik.
<laughs> Zenginlik var, evet.
Zenginlik.
Aa, aşkım iki tane.
En sevdiğim.
Özel, özel bize e, şimdiki kaldığımız evde bunu yaptırmak istediydi. Bizim toplam banyo bu kadar olduğu için yaptıramadık.
Evet, yaptıramadık.
Bu çok güzel bir detaydır.
Aşırı iyi.
Çok güzel.
Özel orada, ben burada ayrı ayrı çok güzel bir şey.
Çeşmeler zaten beş yüz yıl önceden geliyor sanki.
Girebiliriz.
Oo gider ha burası arkadaşlar.
Ve duşumuz burada.
Burası duştur.
Evet.
Aa, e buradan ben çok güzel ama.
Aa, çok buranın temizliği ne kadar
Çok çok güzel.
Bol.
keyifli olur bilirsiniz, düşünceye baksın.
Arkadaşlar bir gelin buraya bir bakın.
Ve
Arkadaşlar buradaki bu şeye bir bakabilirsiniz. Buna bak ne güzel bir detay. Bunu orada açıp çok güzel ya. Çok severim böyle duşları.
evet arkadaşlar,
Hadi.
Giderek de
devam ediyoruz.
Oo.
ooo.
Ve iki dakika oraya girmeden Özlem
Oh.
<laughs> Evet.
abla bu
Üstüne bir banyo daha yapmayayım dedim ama yok.
<laughs> Ya, aa,
e, bunu nasıl
Bunda keyif yapacağınız.
aşkım küvet var.
giriyorum ben arkadaşlar,
E,
Ben demin girdim.
kendinize iyi bakın.
canım yani
Burada da bir. Bu ortak tuvalet banyo.
bu çok iyi.
Yok vermem.
Yani hem <laughs> siz de aldınız alacağınızı.
Kimseye vermem bunu. Siz <laughs> yeter ne bu hepsini siz.
Yalnız gerçekten ebeveyn odası
Bence ebeveyn odasının o balkoncuğun tam önünde bu çok şık durabilirdi ha.
Aşırı güzel.
Değil?
Evet, bu ayrı bir fantazi, evet.
Balkonun, balkonun önünde düşün böyle şarapçı, aman şarabı kestik.
Çok güzel, çok beğendim.
<laughs> İçeceğini bırak.
Niçin kesin Zivanya'yı?
<laughs> Küvette zivaniye içen ilk insan olabilir. Hep bir küvetim olsun istemişim.
Çok beğendim.
Çağlar o oda ve bu oda bizim olsun.
Bu ev şey gibi gider. Maze.
Evet.
Nedir Maze'in adı?
Evet, her, her yerde
Bu ev
Labirent.
koridor.
eminim dört artı birdir.
Evet, dört artı bir.
Çünkü daha fazla...
sekiz artı beşe benzer.
Aşkım.
Yani <laughs> gerçekten.
<laughs> Evet, dört artı bir ama.
Çok güzel.
Aa, ben böyle yatak çok severim ya.
Zıpla.
Nasıl lazım?
Köşe. O, gel, gel, gel.
Ciddi söyle.
Kıskandım.
Gerçekten yani onu dene.
Özel kalkmayacak ama bunu otursa bence oturmaz.
Ama bir şey söyleyeyim, otur.
Oo.
Biz direkt şeyini çektik, kodlarını.
Oo, çok iyi.
Aa,
Ben geri yatamam.
Tam burası da benim. Ev,
Çok üzgünüm
sana bir şey söyleyeyim.
evi ben alacağım zaten.
şu an.
Niçin ama bu kadar üstlendim? O benim, bu benim. <laughs> Siz gelin istediğinizde.
Sana sana bir şey söyleyeyim. Ben köşe yatak çok severim ve bu direkt rahat da yani ve her odanın da kendi balkonu var.
Evet, bu yatak çok güzel. Bu da var.
Oo, her odanın da kendi manzarası Çağlar. Ne yapacak biz bu işi ben anlamadım ha.
O kadar. Tamam işte bak, ben benim odam buysa ben size buradan şey yapacağım böyle.
Ben
Günaydın, kalktınız mı? <laughs>
nasıl yapacağım? Ben burada bu manzaranın yani çok güzel.
Çok iyi.
Yani insan dili tutulur arkadaşlar. Şaka değil. Gerçekten insan dili tutulur. Bu manzarada.
Bak oradan.
Burada sağ tarafında dağ var. Önümde deniz var. Sol tarafında tekrardan dağ var.
Ve
Dön böyle leme.
Ve havuz.
çok güzel eser.
Çok güzel. Her yeri çok güzel eser. Ne var?
Burada bir çamaşır odamız var.
Hem altta hem üstte çamaşır odası var.
Burayı kıyafet odası olarak değiştirdiler anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Ama ben aşağıya da çamaşır odası yaptım. Şimdi siz aşağıda takılın diye ben üstteyim hep.
Tamam, anladım.
İki farklı ev gibi düşün.
Burası bence çocuğun eşyalarının gireceği bir oda olabilir.
Aynen öyle. Oyuncaklar. Evet, bizim çocuğun oyuncak... Biz biz almıyoruz burayı. Sen alıyorsun galiba.
Biz
Sizin olsun be, ne olacak?
<laughs> Evet.
bizler de sana taşınıyoruz.
Olur.
Ya da sen bize taşınıyorsun. Bilmem nasıl olacak bu iş.
İkisi de olur. Bana fark etmez.
Ve bu da dördüncü yatak odamız.
Oo, bu...
Girin bakayım.
Bu arada bir şey söyleyeyim.
Aa çok güzel burası.
Her oda en az yirmi beş metrekaredir bu arada. Minimum yirmi beş metrekarelik bir odadır her biri ha.
Ben köpeğimi nasıl getireceğim buraya?
Çay yapayım, içersiniz.
Yorulacak. Olur.
Hadi geç çay yap, çaycık yap bize.
Hadi. Başla şimdiden practice'e alışasın.
Evet, biz gel bir gel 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 biz burada sohbet edelim.
Evet.
Bak bak sen sen çay yaparken sen bize şey söyleyebilin.
Oo, kahve yapabiliriz ha.
Bu odaların
Söyleyeyim sana.
Ben şu kız.
her birinin bu kadar büyük olmasının yok.
Canım.
Bulayım gene yorulacak.
Afiyet olsun.
Çay böyle gelecek önümüze.
Odaların içinde dolaşıp
<laughs> Zengin çayı Çin
Hmm. Dolap,
Tabii ki dolap
çayı.
evet dolap yok ama şeyleri var.
şey var. Ekstra tabii dolap odaları var.
Ekstra dolap odaları var.
O yüzden odalar ferah.
Yani ve her odanın da gerçekten bir manzaraya sahiptir arkadaşlar. Her odada bir manzaraya sahiptir ve bu ev şu an içinde bulunduğumuz ev en yukarıda olduğu için çok güzel bir manzara bulunmakta. Biraz da bahçesini gezelim mi hep beraber arkadaşlar?
Evet, gezelim.
Ben
Evet.
Gezelim.
koşturuyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
Buyurun böyle.
Hı
Ben
Böyle alalım Çağlar Bey.
hı.
atlıyorum direkt havuza.
Oo.
Değil mi? Çok iyi ha.
Özel.
Aha,
<laughs>
Aa.
ben bütün gün buradayım. Tek yemek mangal.
Sen değil ben burada olayım.
Burası barbekü, barbekümüz.
Çok güzel. Çok güzel kendinden ve bu uzun olduğu için dumanı da güzel çeker. Ve burada benim Com oğlanla futbol oynayacağım yer.
Sizin oğlanın futbol.
Wow! Oo! Oha!
Oradan da gider.
Burada gider ha bu.
Dur bak, bakayım bakayım.
Burada gider. Çok güzel. Aşkım, burası oyun parkı olur bizim oğlana.
Evet.
Bak
Çağlar'ı almaya geldik ama biz alacak galiba.
Biz alıyoruz galiba.
benim ev gitti.
Çok güzel ama.
Neyse güle güle oturun arkadaşlar.
Canım.
Ben de
<laughs>
Evet.
vaktimi ayırıp gelmiş oldum.
Evet, burada infinity havuzumuz da var. Çok güzel. Yani bu evin bu kadar ferah geniş olması, içi bu kadar ferahken dışının da bu kadar geniş ve ferah olması bence çok güzel bir detay.
Güzel dizayn edilmiş.
Çok güzel bir dizayn, aynen öyle. Çok güzel. Burada mangalımız var arkadaşlar. Ve yazda ve kışta sürekli vaktinizi geçirebileceğiniz mükemmel bir teras. Yine aynı manzara burada. Dönelim buraya bak, gör, görsün arkadaşlar da.
Fark ettiyseniz evin her yerinde manzara gözüküyor.
Bu
O çok güzel.
Evet.
evet, o çok güzel. En, en yukarıda olmasının çok büyük bir avantajıdır bu. Bu manzara eşliğinde bence çok güzel. Çok şık bir şekilde.
Dağlara bak ya, çok güzel.
Çok güzel. Arkanda önün deniz, tam Kıbrıs dediklerinde Kıbrıs'ta ev alınacaksa böyle bir ev alınması gerekir. Önün deniz, arkan dağ.
İkna etti beni. Sana gerek kalmadı. Nasıl hemen?
Ben evet ben evi, Çağlar'a ben
Oldu. Sattı bana evi.
Ama hazır cevabı hemen bir çevirir bulur bir şey.
hallettim evi arkadaşlar. Aynen öyle. Evimizi gezdik. Çağlar sana da teşekkür ederik. Ama burada esas teşekkür etmemiz gereken bir kişi varsa o da Özlem ablaya, sizlerin huzurunda çok teşekkür edelim.
Ne demek? Evet.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne demek?
Özlem abla Alfa Emlak'ta gerçekten çok iyi işler çıkarır. Ben daha önce birlikte çalıştım kendisiyle. İşte böyle evleri gezdim. O yüzden de bir şey isterseniz Özlem ablaya gelin.
Evet, Alfa Emlak'da.
Hemen yardımcı olur.
Evet.
Hepsi olur. Hepsi çok iyidir gerçi ama ben Özlem ablayı bir ayrı severim.
Aşağıda <laughs> açık açıklama kısmında arkadaşlar Alfa Emlak'la alakalı linkleri şeyi de koyalım isterseniz.
Teşekkür ederim abam.
Instagram hesapları da var.
Instagram hesabının linkini de koyalım.
Hı hı.
Ee, Airbnb şeyini de koyalım. Instagram hesabından size ulaşırlarsa bu evlere ulaşabilirler değil mi?
Ulaşabilir. Tabii.
Otomatikman.
Tabii ki her konuda
Detaylı bilgi alabilirler.
Evet.
yardımcı oluruz.
Şimdi sana şey sorayım abam. Şimdi insanlar Türkiye'den, İngiltere'den ya da farklı dünyanın yerlerinden Kıbrıs'ta ne için ev alsın?
En önemlisi havamız. Bakın Ekim ayındayız ve hala günlük güneşlik.
Evet, dört mevsim. Mesela sen aynen öyle, şu an tişört şortla gezerik
<laughs>
Evet.
arkadaşlar. Sen mesela bu evi özellikle gezmek istemendeki sebep neydi?
Birincisi benim için manzara çok önemlidir.
Sessizlik, işte buranın o çevresi, ortamı, aynen
Ortam,
Evet.
bulamadım kelimeyi. Mesela aynen
konumu.
Dağ ve deniz manzarasını bir arada bulabileceğiniz bir yer aslında.
Süper. İşte tam bütün gündür bu evi gezerken bütün gündür tam da bu cümleyi çıkarmak istedim ağzımdan. Bir türlü çıkaramadım. Özlem abla yardımcı oldu, çıkardım. Dağ, deniz, oksijen, her şey bir arada ve şu an yapım aşamasındadır. Bazı evler de halen hazırda değil mi?
Evet.
Hepsi bitmiş değil.
Bitmiş değil.
Zeytinliğin bu bölgesine gelip sizler de dilerseniz Özlem abla eşliğinde bu evleri gezebileceksiniz. Ve bir de şey söyleyeyim. Şimdi ev, evin içinde biz gezerken bizim bir önceki ev tecrübemizi hatırlan. Çok güven verdi ev bana. Yani
Bizim bir önceki ev tecrübemiz çok kötüydü.
yani ya,
Gerçekten.
Neden?
yazda dışarısı elli derece, bizim evin içi elli beş derece. Kışta dışarısı sıfır derece, bizim evin içi eksi beş derece. Yani çok kalitesiz malzeme, çok kalitesiz iş, işçilik ve sonucu bu şekilde olur arkadaşlar.
Çok kötüydü.
Bu evde o şeyi almadım.
Umutsuz ev sahipleri.
Bu nedenle biz her firmayla çalışmıyoruz. Güvenilir firmaları seçiyoruz.
Hmm.
Koçan problemi olmayan evler, e, kaliteli malzeme, kaliteli işçilik ve lüks bir yaşam.
Daha ne olsun. Havuzu zaten başka bir dünya. Ve şeyi de söyleyeyim. Ben biz şimdi üç kişilik bir aileye adım atacağımız için evlere ben bakmaya başladım yavaştan.
Hayırlısı.
Artık mecburen evlere bakmaya başladım. Çağlar kendine yatırımlık evler arar belki ama biz yaşamak için bir ev ararık. Bu arada şeyi söyleyeyim. Baktığım evlerde evin iç hacmi büyükse bahçesi küçük olur. Evin içi küçükse bahçesi büyük olur. Bunun içi de dışı da büyük.
Bu. Evet.
Doğrudur. E,
Bu çok güzel bir ayrıntı.
altı yüz elli metrekarelik bir bahçenin içindedir evimiz. İç alanı da üç yüz on metrekare.
Aa. Toplamda altı yüz küsür metrekare. Evet.
Evet.
Çok güzel. İçi de üç yüz on.
Var.
Bu arada içini istediğimiz gibi biz kendimiz dizayn edebiliriz değil mi?
Tabii ki bitmemiş evlerde mutfağınızı, seramiğinizi, lavabonuzu,
Hı hı.
A'dan Z'ye her şeyi yaptı.
her şeyinizi seçebilirsiniz.
Süper.
Çok büyük bir şeydir arkadaşlar. Tekrardan Özlem ablaya çok teşekkür edelim. Geldi bizlere vakit ayırdı. Aşağıdan açıklama kısmından Instagram sayfasını, ee,
Ben teşekkür ederim.
Airbnb'yi ve web sitelerini.
Airbnb web sitelerini bulabilirsiniz. Ben bütün linkleri aşağıda bırakacağım. Bu seriye yeni başladık arkadaşlar ve bomba gibi bir seri olacak. Kıbrıs'ta daha önce yapılmamış bir seri. Kıbrıs'taki lüks evleri, normal evleri, yatırımlık evleri gezeceğimiz bir serimiz olacak arkadaşlar. Hepinize şimdi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki şaheser videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın efendim.
Latta burada koşar.
Evet, latte'ye de alan olur.
Ben daha şey derim, Leo buradan içeri gelene kadar yorulacak zaten.
Çok güzel.
<laughs> Leo'ya göre değil bu ev.